Dostlarım yeni videodan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda arka planların seslerini detaylı olarak inceleyeceğiz dostlarım. Arka planların nasıl ses efektleri var, onları da bu videoda detaylı bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Ee, videoya geçmeden önce sizlerden ricam e, bir like atarsanız çok iyi olur. Like sayımız çok düşük geliyor son zamanlarda. Bu videoya en az elli like bekliyorum sizlerden. Farklı bir içerik olsun istedim. Dediğim gibi e, arka planların ses efektlerini yavaştan videomuza geçiş yapalım bakalım. Şimdi ilk olarak gördüğünüz gibi klasik arka plan şu anda aktif abi. Bu arka plan herkeste e, yani normal arka plan, klasik arka plan diye geçiyor zaten. Onun dışında burada e, arka planlar mevcut. Klasik arka plandan burada sağa doğru gördüğünüz gibi Clash kuklaları arka planıdır falan filandır. Devam edeceğiz abi. Bakalım ses efektleri vesaire nasıl, nasıl e, iyi mi güzel mi onları da görmüş olacağız. İlk olarak geliyoruz Clash kuklaları arka planı. Şöyle bir aktif edelim hemen. Evet, böyle bir arka plan. Bin bir türlü kuş sesi geliyor arka plandan. Güzel bir ses efekti var, ne yalan söyleyeyim. Sesi açınca daha güzel vuruyor ses efekti. Neyse e, bakalım. Bu arada sizler de beğendiğiniz arka plan seslerini yorumlar kısmında yazmayı unutmayın abi. Onu da söylemiş olayım. Geçelim diğer arka plana hemen. Evet, diğer arka plan korsan arka planı. Hemen aktif edelim şöyle. Bu arka planın da sesi bu şekilde dostlar. Yani klasik e, oyunun sesi diyebiliriz aslında. Pek bir arka plan sesi duyamadık açıkçası. Korsan arka planında. E, şöyle diğer arka plana geçelim hemen dostlarım. Ben bunu pek beğenmedim yani. Pek arka plan sesi de yok zaten. Evet, destansı kış arka planı. Bunun sesi gayet güzeldi. Nereden biliyorsun diyecek olursanız normal oyundaki benim e, arka planlarımdan bir tanesi. Şöyle bakalım hemen.
Gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi daha doğrusu gayet güzel bir arka plan efekti var, sesi var. Yani benim beğendiğim arka planlardan bir tanesi bu. Sizler ise beğendiyseniz yorumlar kısmında yazın abi. Gerçekten güzel bir sesi var. Arka plan sesi güzel diyebiliriz. Fena değil. Onun dışında geçelim diğer arka planına. Şimdi diğer arka plan Domuz Dağı arka planı abi. Hadi bakalım. Bayağı güzel yapmışlar ses efektini. Domuz bildiğiniz konuşuyor abi. Domuz bincisi. Domuz da arka plana da yakışır bir e, ses efekti gerçekten. Ben beğendim, ne yalan söyleyeyim. Diğer arka plana geçelim bakalım şöyle. Şimdi geliyoruz futbol arka planı. Son zamanlarda gelen bir arka plan dostlarım, bildiğiniz gibi. Hemen bakalım ses efektine.
E, futbol arka planı, stadyum vesaire çerçevesi zaten arka planda bayağı güzel dostlarım, gördüğünüz gibi. E, ses efekti de gayet şık durmuş, uygun olmuş yani. Evet, bu da fena değildi arka plan sesi. Geçelim diğer arka planımıza. Geliyoruz destansı orman arka planına. Evet, bunu pek duymadım ben. Nasıl bir ses efekti var? Hep beraber bakalım. Destansı orman arka planında görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir ses efekti var. Vallahi beğendim abi, ne yalan söyleyeyim, fena değil. Ee, güzel arka planları var. Daha çok Goblin ve Goblin temalı olmuş. Ee, orası biraz e, eksiklik yönü diyebiliriz. Efektleri de gayet güzel yani. Biraz daha Goblin'in dışında başka bir şeyler de e, yansıtabilirlermiş aslında orman, e, destansı orman arka planına. Evet, geçelim diğer arka plana hemen. Evet, geliyoruz dokuzuncu Clash yıl dönümü arka planı. Şöyle aktifleştirelim hemen.
Güzel bir arka plan. Müzik temalı olan bir arka plandı. Müzik olması da normal. Gayet güzel, şık bir tasarım olmuş. Fark etmediğiniz yönlerinde düzenlerini göstermiş oldum dostlarım. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu videonun part iki, yani arka planların part iki ses efekti videosu da gelecek. Ama like atmanız önemli dediğim gibi. En az elli like geldiği anda part iki videosu da yayında olacak dostlarım. Onun da haberini vereyim. Bu videoluk bu kadar benden. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın dostlarım. Kanalımızı yeni keşfeden dostların ise abone olarak destek olmalarını bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.